Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu geliyor. Çoğu kişi yorum yazmamış arkadaşlar. Neden yorum yazmıyorsunuz ya? Ben de heyecanlandım çoğu kişinin yorumunu okuyacağım diye. Sadece bir kişi yorum atmış. Bakacağız şimdi. Ona hemen. O da Nilsu yani arkadaşım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi sorusuna bakacağım. En son soru cevap videosu neredeydi arkadaşlar? Arkadaşlar soru cevap videosu şimdi. Bir dakika, bir dakika. Bu. Diyor ki en sevdiğin tatlı ne? En sevdiğin arkadaşın kim? En sevdiğin arkadaşın kimi bir geçelim. Şimdi ortada bir kavga çıkmasın. En sevdiğin tatlı ne? En sevdiğim tatlı <laughs> baklava ki. <laughs> Baklava. Yani baklava da olabilir, pasta da olabilir. İkisini de çok seviyorum. Ama en sevdiğin arkadaşın kimi, şöyle bir şeye çevirsek olur mu diye sorayım yani. Bir dakika. Ya arkadaşlar bu soruyu atlıyorum ya. En sevdiğin arkadaşın kimi cevaplayamam. Harbi cevaplayamam. Burayı geçmek zorundayım Nisu'cum, özür dilerim. Başka bir tane soru yazarsan çok sevinirim. Bugün bir tane soru cevapladık ya. Of. Arkadaki ne anırdım. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.